10. sorumuzda şekildeki ABC üçgeninde değerler verilmiş ve kotanjant C kaçtır diyor. Hemen kotanjant C'yi bulalım. Bizden bu açının kotanjantını soruyor. Arkadaşlar, kotanjant değerini bulabilmek için bir dik üçgene ihtiyacımız var. O yüzden buradan bir dikme indiriyoruz. Şimdi verilen değerlere bakarsak ABC açısı 45 derece demiş. AB uzunluğu 8, BC uzunluğu 10 kök 2. Şimdi ABD üçgeni ikizkenar dik üçgendir. Çünkü bir açısı 45 derece verildiği için bu açımıza da 45 diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar 45'in karşısında x varsa diğer 45'in karşısında da x, 90'ın karşısında x kök 2 vardır. X kök 2 eşittir 8 ise her iki tarafı kök 2'ye böleriz. Ve bu kesrimizi kök 2 ile genişletirsek 8 kök 2 bölü 2'den x'i 4 kök 2 olarak bulabiliriz. Şimdi x 4 kök 2. Burada da 4 kök 2 var. BC uzunluğu 10 kök 2 olduğu için DC uzunluğuna 6 kök 2 kalıyor. Kotanjant C. Kotanjant komşu bölü karşıdır. Komşusu 6 kök 2, karşısı 4 kök 2. Kök 2'ler gider. 6 bölü 4, 2 ile sadeleştirdik. 3 bölü 2. Cevap C seçeneği.